Herkese merhaba arkadaşlar, ben Kerim ve haftalar sonra Brawl Stars'tayız. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bu arada oruç ayımızın ilk günü mübarek olsun. Herkesin tuttuğu oruçlar inşallah kabul olur. Ben sahurdan bayağı bir önce çekiyorum. Sahurdan şöyle bir 5 saat önce çekiyorum ben bu videoyu arkadaşlar. Siz tabi öğlen saatleri izleyeceksiniz. O yüzden herkesin oruç tutan herkesin orucu kabul olsun diyoruz. Ve bugün arkadaşlar Leon'u karakter puanıyla aldık. Daha sonrasında normalde ben bu balonu diyorum, sakızlı karakteri alacaktım ama sonradan oyuna yeni gelen Angelo karakteri daha çok hoşuma gittiği için ilk önce onu alacağım. Zaten sadece 520 puan, yok, 515 karakter puanı gerekiyor. Onun için de görev yapmamız gerekiyor. 24 gün var. Her türlü zaten sıkıntı yok. Şimdi Leon'la bizim 5 düşman daha öldürmemiz gerekiyormuş. Temizlik veya tekli hesaplaşmada da oynamamız gerekiyormuş. Bir de şöyle boss savaşlara geldi. Bir tane robotu işte her maçını kazandıktan sonra o botun zorluk seviyesi artıyor. Çok uzatmayalım, hızlı bir şekilde temizlik nerede? Temizlik yok. Tekli hesaplaşma girelim. Leon'u da kullanalım. Leon'un normal kıyafetini pek fazla sevmediğim için. Ya pek fazla demeyeyim de çok böyle açık renk. Çok açık renkler benim pek hoşuma gitmiyor. O yüzden şöyle şu şekilde bir renkle oynayacağız. Şunu hemen alalım. Oyunun sesi kapalı. Yani oyunun sesi değil, ses efektleri kapalı. Biraz onu açarım. Leon bayağı bir geniş bir mesafeye sıkıyor. Bu benim çok hoşuma gidiyor işte. Klon özelliğini aktifleştirdim. Yani 1000 altın vererek klon özelliğini satın aldım. Hemen bize adamlar nerede diyecektim, zaten buradalarmış. Hop, şunu bir alalım. Şöyle bir görünmez olduk. Selamun aleyküm. Kaldık tek kişi. Kimle kaldık? Bul bakalım biz de derken zaten bulduk. He, o değilim ki. Güzel. İlk maçımızı kazandık arkadaşlar. Emir kalmıştı tahmin ettiğimiz gibi. İlk, yani şöyle arkadaşlar, birinci rütbeden 10. rütbeye kadar bot geliyor. Bot demeyeyim de. Aynen. Birinci rütbeden 8. ve 9. rütbe arasına kadar full bot geliyor. Bazıları tabii ki de gerçek ama maalesef o gerçek olanlar ban yemiş oldukları için isimleri botlara veriliyor. Bu her oyunda var.
Merhaba El Primo. Selamun. Hop, arada kalacağız. Lan Enzo, lan Enzo. Gerçek mi bilmiyorum ama eğer gerçekse Gafir avladı bizi. Yapıştır gelsin. Nu. <clears throat> İyi gidiyoruz. İkinci maçı kaybetmesek iyiydi. Bu arada rütbeli modda gümüş 1 oldum. Onu yavaş yavaş yükseltmeye çalışacağız. Ama saçma saçma insanlar takıma geldiği için pek fazla mümkün olmuyor. Hop. Benden canı çok. Onu bir alsın. Ben de onu bir alayım. Sen onu alırsan ben de seni alırım hesabı. Çok güzel. Yiyin birbirinizi. Ben de size hemen çalışayım. Seni alacağım. Hiç kaçarın yok. Öyle işte ya. Ne zorladın ya. Şurada bir can tazeleyelim.
Anam sen.
<laughs> Selamun aleyküm. Easy bro. Tabii ki de birçoğu arkadaşlar dediğim gibi bot. Şu görevcimizi yapmışız. Hop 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 hop. Ah be. Altın ver ya. Altın ihtiyacımız var ya. Bir diğer göreve bakalım. Diğer görev o 3 maç daha kazanırız biz, onu boş ver. Bir tane boss oynayalım. Ellerimiz ısınsın. Yalnız bir şey diyeyim mi? Hava hafiften soğudu tekrardan. Artık yaza doğru gıdım gıdım gidiyoruz. Son havaların soğuk oluşu. Oo baby şaptıp duyurudurut. Öyle bir şarkı vardı bir ara ya. Nereden aklıma geldiyse. Kardeşim onun içine girme, öleceksin. Roket moket atıyor şerefsiz robot. Normal oynuyoruz. Bir sonraki zor olacak. Ondan sonra efsanevi usta musta bir şeyler gelecek. Hocam sen şu klona biraz hasar ver, biz sana oynayalım. Benim klonum keşke böyle bir tane iki tane vurduktan sonra vuramasa. Öyle olsaydı çok iyi olurdu. Benim ultim buna hiçbir şekilde yaramayacak arkadaşlar. Çünkü görünmez oluyorum sadece. Anam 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 anam. Cinlik geçirdi, cinnet cinnet. Bak gerizekalı gibi ki şimdi ölürse. Bak bak bak. Öldü. Ölmedi. Aa bak küçük çocuklarını çağırdı. Çocukları geldi la.
Kardeşim ölsene ya, sen de ne canlısın. Evet. Evet, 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 evet. Öldür onu. Öldür onu. Nasıl ıskalıyorsun ya? Adamın canı yok, sen ıskalıyorsun robot. Sen nasıl bir robotsun ya? Iskalayan robot mu olur ya? Mesela ben şimdi görünmez oldum. Hadi gel de bul beni. Selamun aleyküm. Abi tamam abi. Sakin ol abi. Abi tamam, cinnet geçirdin abi. Sakin ol. Ne oluyor lan? Ne patladı lan orada? Ne vuruyorsun lan? İbine. Lan öleceksin işte, ne Allah'ımına. Ne uğraştırdı be. Ulan bir şey söyleyeceğim. Ben niye? Ha, bu aydınlatma mıymış? Oha lan, bunu ilk defa görüyorum Redmi'de. Ben de diyorum böyle bir şey var yüzümde. Aydınlatma tuşuymuş. Lan 48 nedir lan? Lan bu nedir lan? Hemen arkadaşlar bir de bunu 7 rütbe yaptık. Neredesin sen? Willow. Gel buraya. Şunun da sesini açayım ben bu arada. Tamam, sesini açtık. Hem kamera kaydına gidiyor ses, hem de oyun kaydına gidiyor. Kermetin. Ulan diğerleri hiç oynamamış. Zerobot. Zerobot diye hiç kimse bot olamaz bu arada, haberin olsun. Ben hem zehirliyorum arkadaşlar, hem de vuruyorum. Enteresan bir karakterim de sen niye bana geliyorsun daha iyi? Hayırdır yani, bize mi iş yapıyorsun? Oğlum ben seni havada suda karada alırım ama çok dibine girmemem lazım çünkü sen beni yok edersin.
Slime snails and lizard tails.
Ne vuruyorsun lan? Olur, sen onu öldür. Yalnız bu beni öldürmeyi kafaya taktı galiba. Yalnız şöyle bir şey var. Benim ultim seni şey yapabiliyor. O yüzden ben ultimi nereye attım? Benim ultim nereye gitti lan? Bunlara mı vurdu benim ultim? Saçmalık. Yanımda adam varken sandıklara vuruyorum ya.
I love winning and watching people cry.
Burada mısın lan?
Gel gel. Gel. Gel oğlum ya. Lan gene mi kaç? Hayır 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 hayır.
Had your fun?
Şu an olmaz, şu an olmaz.
Now it's my time.
Lütfen. Gel lan. Artistik yapıyordu. Diğer üçüncü nerede? He, o da buradayım.
You are playing with poison. To the ball.
Arada kaldık. Yapacak hiçbir şeyim yoktu. Dondurdu beni. İki kere ultimi kaçırdım. İlkinde nasıl kaçırdım? Hiçbir fikrim yok. Nasıl gitti de o yanlış görmediysem sandıklara vurdu.
I'm not your bog standard villain.
İkincisini nasıl becerdim de adamın yanından geçirttim. Hiçbir fikrim yok. Enteresan olaylar. Enteresan şeyler. Bundan sonra da aşamalı mod oynayalım arkadaşlar.
Please, tell me your life story.
Bir iki tane. Sonra da videomuzun sonuna gelelim.
I'll add the ending.
Gel buraya, vur şuna. Hiç beni uğraştırma. Şap. Aa, Zerobot. Lan sen daha demin elde değil miydin?
That's close enough.
Öldükten sonra buraya gelmiş lan bu. Yiyin birbirinizi. Yiyin yiyin. Sen benim kilimi çalmak hangi cüretle lan? <laughs> Gülüşünü duydunuz mu arkadaşlar? Oo, 9000 canlı Erko. Yalnız sen yakın mesafesin, ben sana o yüzden dibine girmem. Hatta sana şöyle bir şey yapar, seni öldürtürüm. Nereye kaçacağını zannediyorsun? <laughs> Riske atıyorum.
Slimy snails and lizard tails.
Seni şunu ayıp şuradan çıkıyorum. Daha demin de işte Frank'e bunu yapacaktım ama ilk vuruş çok saçma bir şekilde ultim denk gelmedi. İkincisi yani ben nasıl becerdim de ebesinin nikahına attım o ultiyi, hiçbir fikrim yok. Burada mısın? Ha, burada. Bianca. Bianca. Sen de uzak mesafeden çok vuramıyorsun. Ben sana hiç yani yakın yani olmaz yani. Yakından gelmem sana yani.
You had your fun, now it's my time.
Yakından gelmem demiştim. Uzaktan vuramıyorsun bana.
Winning and watching people cry.
Bir maç daha oynayalım. Şu ikinci, üçüncü olalım. Şu görevi tamamlayalım. 5 maç kazan diyor. Bir maç daha kazanabilirsek en azından bir üçüncü, dördüncü olursak o görev tamamlanacak. Oha, Spike'a bak. Spike'ın kıyafete bak hele.
I'm not your bog standard villain.
Şu yukarıdaki hangi manyak lan? Aa, birbirine girdiler. Erkolar. Aa, Azerbaycan'a selam olsun. Hı.
There's nothing little mud couldn't
Lan sen benim kill... Aa, benim öldüreceğim adamı... Ama ben şu an öldüm. Ben şu an öldüm. Bir vuruş daha vursa beni alacaktı. Ama neden zorlamadı bilmiyorum. Hemen şu sandıkları ben bir toplayayım.
Surrounded by toys.
Gücüm falan artsın. Thank you. Selamun aleyküm kardeş. Duydum ki sen neyin artistliğini yap? Aa, ıskaladım lan. Nasıl becerdim onu yine?
Your pain, my pleasure.
Gel. Gel.
Kneel before your queen.
Gel ya, ne için kaçan?
Find a foe.
Gene ucundan kaçırdım bu arada. Tebrik ediyorum kendimi. Buna öleceğim.
Slimy snails and lizard tails.
Buna öleceğim. Son an oğlum 8 can ne lan? Niye beni öldürmeyip uzağa gidiyorlar? Bunlar da mı bot? Sen benim kilimi nasıl alırsın lan?
I love winning and watching people cry.
Ana öldü lan. Lan o oraya ne ara geldi? Neyse görevi yaptık. Gene Ender'le buradan çıktık. Hocam sen ne veriyorsun? Hadi şuradan bir destansı mestansı vermedi. Hemen arkadaşlar aşamalı modumuza girelim. Ve 1-2 adet burada oynayalım. Yok 1-2 adet değil. Bir el oynayalım. Sonra videomuzun sonuna gelelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Bu modu oynamanız için arkadaşlar bu rütbeli mod eskiden rütbeli mod olarak değildi. Normal vardı. Bu modda arkadaşlar eğer 3 tane karakteriniz 9 levelse oynayabiliyorsunuz. Şimdi harita neresi? Böyle bir harita. Ben şununla oynarım. Edgar. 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 Hadi bakalım. Son maçımız arkadaşlar. Bunu da bitirelim. Kaybedek ya da kazanak fark etmez. Ama kazanırsak tabii ki de daha çok sevineceğiz. O herkes gümüş rütbede.
Can't believe I have to do this.
Kazanırsak çok sevineceğim. Kaybedersek de çok kaybetmeyeceğimiz için.
Don't be salty.
Selamünaleyküm. Ah be. Neredesin EMZ? Neredesin yani? Adam beni orada darma duman etti. Yalnız o Dynamike bizi çok zorlayacak. Uzaktan uzaktan vuruyor şerefsiz. Bu arada bu modda şey var arkadaşlar. Rastgele her taraf kırılabiliyor.
Don't be salty.
Bu benim çok hoşuma giden bir mod.
Sure.
Yani bu şu anki haliyle bu şekilde. Eskiden böyle değildi dediğim gibi. Ama bizim gerizekalılar biraz da bu kadar saçma oynarlarsa ayvayı yiyeceğiz.
Can't believe I have to do this.
Onu çok iyi biliyorum.
Ya sen ne yapıyorsun ya? Ya sen ne yapıyorsun ya? Ya sen ne yapıyorsun ya? Heh, sonun bak. Oynamadı oynamadı, son dakikalarda oynadı.
Boring.
Ben şöyle aktifleştireyim şuradan.
Way.
Gir lan, gir lan lan, attım lan, girsene lan. Geldik geldik geldik.
Can't believe I have to do this.
Geldik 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 geldik. Ekstra canı kullandım. Ve onun sayesinde ölmedim şu anda. O yüzden şunu da kullanacağım.
Wow, hardcore.
Ya sen de bir öl be. Tamam. Tamam. At artık onu. At artık onu. At artık onu. Helal sana. Helal sana. İlk de biraz saçmaladılar. Sonra topladılar.
CEO of Brawl Stars.
Güzel. 108 puan alarak gümüş 2'ye doğru gidiyoruz.
Pain dealer, soul stealer.
Arkadaşlar beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Cuma günü görüşmek üzere diyorum ama Cuma günü görüşmek demeden önce üzere şunu söylemek istiyorum. Tekrardan oruç tutanların orucu kabul olsun. Kendinize çok çok iyi bakın. Cuma günü görüşmek üzere. Durmayan video yapmışlar.